Ben
Çok heyecanlı.
Oyun sonu kötü oynadım ben. Matı aradım, bir sürü zaman kaybettim.
En zoru kazanılmış oyunu kazanmaktır demişler ya.
Derler.
Derler derler.
yani kazanılmış oyun değil ki. Senin durumun sıçıktı yani, ben sana söyleyeyim.
Ne yapıyorsun ya?
Oyun ortası.
Ne yapıyorsun?
O attı geldi oraya, at şah çekiyordu, kaleye geliyordu.
Süreceğim oğlum. Ha sürer.
Ama sonra sen iyi duruma geçtin de
Kaleyle şah çekene kadar durumum iyiydi.
hayır.
Kaleyle şah çektim, orada oyun bozuldu.
Sen orada kaleleri hemen değişmeye kale veya vezir değişebilirsen.
Sonra bakacağız neler var neler.
Allah Allah.
Yok, oyun sonunda iyisin sen orada. İki piyon fazla. Ama zaman lazım oraya.
Zaten veziri değişmeyecektim. Vezir değişirse yine o piyonları topluyor. Çok saçmaydı vezir değişir.
Yok, o aşamada iyi değilsin.
Hele ben çok net bir kazanç kaçırdım ya. Bedava.
Derya bedavacı var biliyor musun?
Şarkıcı değil mi?
Bence
Şu anda hepimiz seni çok seviyoruz.
Benim maçım öyle değil miydi Serhat abi?
ben maçın
Yani C4'ü vermesem.
ama senin maçın kolay değil yani bak.
Sevgi fışkırıyor.
Abi kale çiftim var.
At
At var. C4 C4'te B A3'te piyonum var.
Ya gıcığım ama ben de.
tamam, o
Vermesem vermem o piyonları.
<laughs> Yani kötü konumdan kayıp
Kale orada ölü.
oyunda şöyle bir şey.
yapıyorum ya.
Çok dikkatli oynayacaksın yoksa
Kazanıyorum daha doğrusu.
Hızlı oynadım nasılsa iyiyim diye.
Bu muydu?
Öyle değilmiş.
yok öyle değil. O at sıkıntı yaratır yani.
Beğenmedin.
Ata vursan bak, ata vursan gene iyisin ha.
Beğenmedin.
Ne yalan söyleyeyim, ben de beğendim.
Kaleyle vur, ata gitsin.
Valla ben de beğenmedim.
Atın hiçbir tehdidi yok ki. At burada dolandı, saçma sapan
Hiç mi?
Hiç beğenmedim.
C4'ü mü aldı gelip?
Ha.
Bu at yeri neresi bunun?
Bir ara ata vursan sen var ya 4-5 piyon kale kale, bir iki piyon daha ver.
Bu atın yeri neresi ya?
Çünkü hızlı oyunda bir çözüldü mü gidiyor yani.
Bilmiyorum, neyse alırız intikamımızı ya.
Ha?
İntikamını alırım.
Şımardı.
Ben sana yatırım yaptım ha.
Kaybedersin oğlum.
Bütün parayı buraya yatırdım.
İstatistik olarak mümkün değil.
Adamın 5 ayağı var ya, ne yapayım?
Tuşe.
Bir şey yok.
Yok öyle bir şey ya.
Tuşe tuşe. Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Bunu alacakmış.
Çirkin hamlemi yap.
Ya bana bir tek bana rok yapıyor ya. Allah Allah.
Burada kalsana.
Allah. Yok yok.
Bir tek bana yapıyor ha.
Yok. Affedeceğim ben seni. Sana kızmayacağım.
Bir tek bana rok yapıyor ya. Nasıl oluyorsa.
Ya bir de çok uyanık abi ya. Her şeyi görüyor. Her şeyi görüyor. Ben bununla baş edemem ki.
Bu sana leblebi çekirdek gibi gelecek ya. Çünkü çok düşünmüyor ki, konuşuyor sadece.
Bir rok yapmasana ya.
Arkadaşlar 8 tane ayağı var. İster 4 ayak üstüne düşer, ister 5, 3, 7 ayak üzerine.
Vallahi.
Oyun benim diyor.
Benim maç, benimki de öyleydi ya.
Bence oyun hepinizin.
Benimki de öyleydi.
Peki benim oyunum neydi? Benim oyunum benim değil miydi? Şurada uyuduk.
Bence hepinizindi ya.
Sen gittin saçma sapan piyon yaptın.
Ha.
Hepinizindi, hepinizin.
Ben orada kaybettim.
Niye? Çünkü daha ısınamadık yani.
Oyun hepinizindi.
Ağlatırım ha.
O at nereye?
Ağlatırım.
O at nereye ya?
Ağlatırım ha. Ne oluyor?
Aldı. Bu tutuyor ya.
Yok yani o zayıf doktor arası.
Biraz sonra zayıf nokta kalmayacak. Derya bedavacı.
Zayıf noktadan eser kalmadı.
Derya bedavacı gibi oynayacak.
A6 yapsan.
Lütfen.
Beyaz.
Şu siyah filden kurtulalım ya.
A6 yap, fille gelip şu ata vur.
Ha, hemen geliyor.
Tamam, fille gel ata vur.
Bunu istiyor. Yok, gelince hemen geliyor, istiyor. Yok ya, böyle şey olmaz.
Bu ne şimdi Hacı dayı? Biz böyle anlaşmadık ki.
O siyah fili verecek.
Sen anlaşmayı bozdun.
O siyah fili vereceksin bana.
O siyah fili vermem lan ben.
Bana vereceksin. Şimdi olur o dediğin. Ya ben niye rok yapmıyorum ya? Ben niye rok? Ben niye rok?
Atı böyle gel, sonra rok at.
Ha? Yok, gel.
Bozdun. Ha vallahi bozdun.
Abicim dur şöyle şöyle. Oldu mu?
Benim uzun süre oturuşumu çekiyor musunuz?
İki maçın yalan.
Hah öyle otur daha iyi.
Üç maçın ikisi yalan şimdi.
Şunu yapalım da böyle kimse oturmasın buraya.
Hepinizin durumu iyiydi ya.
Ya C4'ü niye veriyorum? Bedava C4 A3 aldın, o sayede kazandın.
Bana yapıldı. Oldu bana hamle.
Sana finansal bir hamle yapacağım. Finansal. Sana finansal bir hamle yapacağım.
Dağıl ne var yani, ne olur?
Aa, oraya gelmez.
Oraya gelecekmiş.
Oğlum dost musun, düşman mısın, nesin bir söyle.
Doğru söylüyorsun.
Bir söyle lan, bir söyle.
Oraya gelir. Orada at olur mu ya?
Sen Derya bedavacı biliyor musun? Bir bedavacı. Ne oldu lan?
Ben de çok ballıyım ya. Çok ballıyım, çok.
Fişer satrancı ya.
Al bunu, al.
İyi.
İyiyse gel. İyi yemeği deme bana.
Ama böyle üzerimize çekilmek.
Batsın.
Ya oraya atıyorsun diyorum. Niye müsaade etmiyorsun?
Gelsin gelsin. Gelsin, geleceği varsa görecekler.
İstiyormuş. Onu
Niye ona müsaade ediyorsun? Kalite veriyor. Niye veriyor ki?
alıyorum ya.
Çakma.
Kaliteyi alıyorum ya.
Ya alıyor mu almıyor mu? Bana onu söyle. Kaliteyi alıyor mu almıyor mu?
Niye öyle bir şey kalk işte?
Alıyorum ya.
Biraz sonra göstereceğim ben sana işte.
Merak ettim de.
Bence biraz sonra kalkacak geri.
Sen var ya hiçbir yere gidemem.
Kalkıp gösterecek onu diyorum.
Nasıl öyle bir şey olur ya?
Oldu bile. O ne?
Anlaşmayı alacağım.
Derin bir hamle.
Bu mu derin? Derinmiş.
Yok. Üstüne üstüne olur.
Var var gel. Var gel gel. Var.
Bir sürü piyon veriyor. Niye veriyor?
Lan ver bırak ya.
Oradan dalar mat edersin.
Lan nereye lan?
Ne yapayım ya?
Alsana. Al. Alsana.
Ne oluyor alış?
Al ya alsın.
Alınca bilmiyorum. Şuradan gelecekmiş de.
Nereye? Bunu mu istiyorsun?
Hı? Yok bir şey istedim yok.
Neyi?
Fili ver ya.
Fili vereceğim.
Anlaşmayı bozdum.
Olmasa da bakılmayacak. Çocuk iyice baktın mı?
Mat olmazsın ya. Niye mat olmaz?
Olmaz mı?
Yap bakalım bir şeyler görelim.
Mat oluyor ya.
Yok. Altı yok.
At şah dedi.
Fille.
Geri gitti. At döndü tekrar şah dedi. Alınca aşağıdan şah dedi.
Fille alıyor. Altı yok. Önce fille alıyor.
Fille alabilir.
Ne oldu, anlaşma mı bozdun?
Fili alırsa diğer
Ben böyle beklerim ya.
Böyle bekle.
Ben ha böyle böyle bek. Bu da var.
At şahına ne yapıyor?
Alıyor fille.
Eşya.
Tam böyle geldi.
Tamam bir de aşağı. Aşağıdan aşağı.
Fili kapattı.
Yukarı çıkıyorum, yukarı.
fili kaybetti zaten şu an.
Buradaki fili kapattı.
At şah deyip dönüp
Tamam.
Yok, kapatma fili ya.
fili alıyor. At şah deyip dönüp fili alıyor.
Burada biraz beklesem.
Ne diyorsun? Bekliyor.
At şahına kaçmak zorunda değil.
Hayır, fille alıyor.
O ne lan?
Şimdi yaparım bunu.
Şah dediğinde D1'e mi gitti?
Şimdi yaparım. Ne diyorsun?
Hiçbir şey yapamazsın.
D1'e gitti.
Hiçbir şey yapamazsın.
Başlatmak üretiyor.
Buradan diyemiyorum.
Diyebiliyor. Atla kapattı. Fille kapattı.
İşte o en son B7 sürüyor ya. Kale geliyor, male geliyor. Bir sürü şey var yani.
Bilmiyorum, belki vardır.
Yani orada verilir yani.
Aha şimdi olur.
Belki.
Şimdi dediklerinizin hepsi olur ha.
Aa, şimdi artık mat.
Artık bu da olur. Artık bu da olur ya.
Ne o? Olacak bu da.
Şah dedi.
Olur olur. Şah. Artık bedava vermiyoruz atı.
Oh, afiyet olsun.
Atı bedava vermiyoruz.
Mesela bu maçı bedava kazanmıyorsun. Melik abi.
Yani. Ama bu değil.
Bir tek ona karşı bedava. Hepinizinki bedava yani.
Biraz zayıf kalıyor masada ya.
Kaliteyi verdi.
At çağı geliyor, mat oluyor.
Biraz zayıf kaldı masada ya.
Hiç bak. Bu sefer 4 ayak üstüne düşemedi.
Evet atı bedava vermedim bak bu sürdüm. Bedava değil artık.
Yok, 4 ayak üstüne düşmedi yani.
Bunu kapattık en son.
Neyi?
Neyi kapatıcı? Sen gel ondan sonra düşün. Tek hamleci.
Geldim, geldim. Tamam.
Şimdi
Neyi kapatacakmış?
almak var, sürmek var. Şımarmayıp.
Yani alacaksın, neyi düşünüyorsun? Alıp mat istiyorsun yani.
Sürmek de var da.
Yo, matı kesiyor ya.
Nereden kesiyor?
Şey, vezirle almak zorunda.
Tamam.
O zaman da fil...
O zaman da kaleyi veriyor.
Nasıl kale veriyor?
Ay, hatta bir kale gelirse, hatta bir kale gelirse bir...
Olur buraya mesela. Mesela böyle bir kale.
Yes. O bitiyor artık.
Ne bitiyor? Bir şey bitiyor.
Şaha böyle çıkamıyorsun. Gördün mü?
Oğlum bir şeylere çıkmak zorunda mıyım ben?
Yo, sen durumun iyi. Oyun senin de bakalım arkadaş <laughs> 4 ayak üstüne düşecek mi onu merak ediyorsun. Yoksa oyun senin zaten. Artı 8 falansın şu an.
Şah dedik.
Gel.
Kaleyi aldım. Nasıl fikir?
Hiç beğenmedim.
Zaman yok bak.
Beyaz fille at açmaz al, beyaz fille.
Piyon var. Piyon var.
Piyon alıyorsun kale şah.
Bunlar bana yetmesi lazım ya.
Ne yetecek sana?
Bunlar diyorum bana yetmesi gerekebilir ha.
Yeter yeter. Yeter gel.
Dur şimdi acele etme, acele etme, acele etme, acele etme.
Acele etmiyorum.
Acele yapma, acele yapma.
Ben etmiyorum acele. Ben acele etmiyorum, etmiyorum.
Ya böyle bir şey.
Bilmiyorum.
Artık acele etmene gerek yok zaten.
O kediyi de mi aldın? <laughs>
Kedi vardı.
Süreler ne?
Hadi bakalım Serhat.
Bunu beleş kazanmadım. Bunu beleş kazanmadım.
Kim?
Yok.
Bu beleş değil. Güzel oyun.
Bu biraz beleşti yani kendisi verdi.
Hafif.
Ben bu oyunu sevmedim ya.
Elde vererek.
Beleş yani. Bize beleş alıştırdın beleşe bizi.
Önceki iki maçı yani daha